Merhaba arkadaşlar, Turkish Unicorn'dan ben Nikolas. Ee, bugün size Adobe Photoshop kullanarak burada gördüğünüz gibi C S beş ama e, nasıl gü-, profesyonel şekilde Photoshop yapılır onu göstereceğim ve kısa bir sürede. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle bize iki tane fotoğraf lazım en basitinden. Ben Angelina Jolie ve Hadise'yi tercih ettim. Öncelikle Photoshop'u açıyoruz. Evet. Şimdi Angelina Jolie'yi resmine kopyala diyoruz. Buraya gelip C T R L V aracılığıyla yapıştırıyoruz. Sonra bunu küçültelim bunu. Şöyle küçültelim. Şimdi aynısını Hulk Hogan da için yapacağız. Buradan Photoshop'u açıyoruz. Evet, şimdi bize bir Hulk Hogan fotoğrafı lazım. Evet. Güzel pozları var bu adamın. En basitinden bu. Orijinal görsel görüntü edersek daha kaliteli shoplar yapabiliriz. Piksel yükselir. Yine resmi kopyala dedik. Bunu açıyoruz. Kontrol V yine. Sonra arkadaşlar burada Free from Selection diyor. Buna tıklıyoruz ve Transparent Selection diyoruz. Sonra buna ekleyeceğimiz neyse artık burada bunu seçeceğiz öncelikle. Mesela ben ayaklarını eklemek istiyorum Hulk Hogan'ın. Güzelce kesiyoruz böyle. Mesela ayaklarını aldım. Bu işlemi yaptıktan sonra C T R L C'ye basıyoruz. Burası seçiliyken. Yine açtık şeyi. Buraya şimdi ayakları ekleyeceğiz. C T R L V yaptığımızda geliyor zaten buraya. Gördüğünüz gibi çok profesyonelce, hiçbir hata bulunmadan, üstelik kısa bir sürede. Şimdi bunu kaydetmek için de Properties'e basıyoruz. Ayarların, evet pardon bir yanlışlık oldu. Böyle olması gerekiyor. Cancel diyoruz. Ve buradan ne yapacağız? New'e basacağız. Kaydet çünkü bu. Bakın hemen kaydetmek istiyor musunuz diyor. Cancel diyoruz. Cancel diyoruz. Olmuyor. Yanlış okumuşum herhalde. Do you want? Anladım arkadaşlar. Burada kaydetmemek mi istiyorsunuz diyor. Don't'a basacağız. Bunda da aynı şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde videomuz sonlandı. İzlediğiniz için teşekkürler.